Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videoda size hastane ile alakalı bir şeyler anlatmak istiyorum. SVS yaklaşıyor. SVS zamanında tekrar bir video daha çekebilirsem eğer onu da paylaşacağım. Şu an çünkü görsel olarak gösteremeyeceğim. Fakat anlattığım zaman da anlayacağınızı düşünüyorum. Hastane SVS zamanında vuruldunuz ya da normal zamanda da vurulmuş olabilirsiniz. Askerleriniz hastanede. Şu birlik yardımı kısmında şey var. Hemen göstereyim. Birlik yardımı miktarı yazıyor. Bu zaten genel olarak sizlerde 10 diye tahmin ediyorum. Bu çünkü yardım alma kapasitenizle alakalı. Şuradaki 45'te 45 yazan kapasiteyle alakalı. Normalde 33'lerde falandır seviyesi düşük olan oyuncularda. 33 çarpı 5 dakikalık oluyor. Yani ortalama 2 saat ila 2,5 saat arasında hızlandırma yapılabiliyor. Birlikteki arkadaşların yardım butonuna basmasıyla. Şimdi sizin hastanenizde diyelim ki 100.000 askeriniz yaralı. Bunu hızlandırma tedavisi kullanmadan, hızlandırma kullanmadan, tedavi hızlandırma kullanmadan şu şekilde yapıyoruz. 2 saatlik tedavi edebileceğiniz miktar kadar askerleri yazıyorsunuz. Mesela 100.000 içerisinden 1000 tanesi ya da 800 tanesi 2 saate tekabül ediyor. Sağ tarafta altta yazıyor zaten. 2 saate tekabül ediyor. Her seferinde 2 saate tekabül edecek kadar asker tedavi ettiğin, daha sonra birliğinizdeki oyuncular yardım butonuna bastığı takdirde direkt zaten sıfırlanmış oluyor. Askerler dirilmiş oluyor. Bunu 100.000 olana kadar ardışık şekilde tekrarlayarak devam edeceksiniz. Hızlandırma kullanmadan bu şekilde askerlerinizi tedavi edebiliyorsunuz. Hepsini aynı anda bastığınızda 150 gün yazıyor. Atıyorum 100 gün yazıyor. 15 gün yazıyor. Siz böyle yaptığınızda 2 saatlik hızlandırma ile belki işte 2 saatte 1 saatte bütün askerlerinizi kaldırmış olabilirsiniz. Hızlandırmada kullanmamış olursunuz. Görsel olarak bir video çekmeye çalışacağım. Özellikle emülatör kullanan oyuncular varsa birliğinizde emülatör kullanan oyuncuların 10 tane alt hesabı oluyor. Siz bizim sunucumuzda var 25 tane alt hesabı var adamın. Ben yardım butonuna basmamla askerlerin dirilmesi 3 saniye sürüyor. Bu videoyu çekmeye çalışacağım size. Eğer açarsa bütün hepsini aynı anda emülatör kullandığı için aynı anda tek klikle hepsini yardım yapmış olabiliyor. Kendisi için de kullanıyor bunu. Biz bunu hatta araştırma binası için de kullanıyoruz. Mesela araştırma binalarında işte gerçi savunma falan bitti benim de. Diyelim ki gıda geliştirme 12 saat yazıyor. Siz de burada eğer bunlar düşükse 2 saatlik, 3 saatlik, 3 saatliğe kadar sıkıntı olmayacaktır. 3 saatlik bastığınız zaman birlikteki herkes yardıma bastığında zaten direkt bitiyor. Ben bütün hepsini bu şekilde yaptım. Hiç hızlandırma kullanmadan 3 saate kadar olan kısmın hepsini bu şekilde yaptım. Ve yardım butonuna bastı arkadaşlar, 1 dakika içerisinde bitti.
Yani bir dakika bile sürmedi hatta. Bütün araştırmalarımın ilk seviyelerini bu zamana kadar öyle kastım. Bununla ilgili video paylaşacağım sizinle tekrar İnşallah. Takip eden arkadaşlar için yardım olur diye düşünüyorum. Hoşça kalın.